Merhaba sevgili yengeçler. Maddi konular ve alışverişler ön planda olabilir. Sabırsızca alışveriş yapabilir, özellikle elektronik cihazlara yönelebilirsiniz. Ancak bugünlerde harcama yapma isteğinizi biraz dizginleyin. Satın almak istediğiniz ürünleri daha uygun bir zamanda da alabilirsiniz. Bugün 4 Kasım 2015 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen Ay 4.47'de Koç burcundaki Uranüs'te üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Heyecanlı ve sabırsız enerjiler güne hareketli başlamamıza imkan verebilir. Ancak gün boyu ay boşlukta kalacak. Bu nedenle yeni başlangıçlar ve önemli konular yerine rutin işlere ve eğlenceli kavramlara yönelebiliriz. Kişisel rahatımız ve konforumuz öne çıkarken eğlence ve lüks için daha fazla harcama yapmamız mümkün. Sanat ve sosyal organizasyonlar, çocuklar ve gençlerle yapılacak etkinlikler başarılı olabilir. Farklı ve orijinal kavramlar daha fazla ilgimizi çekebilir. Gün genelinde aniden gelişen plansız ve spontan eylemler ön plana çıkabilir.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil